Belgin Hanım'a verelim mikrofonu. Umarım Ayça'yadır bu kez soru.
Emre'ye soracağım tekrardan.
Peki.
<laughs> E, merhabalar. E, ben de e, koyu bir I M fanıyım. E, ve Ayça'yı ekrandan görerek çok sevdim zaten Ayça'yı. Doğallığını, e, dobralığını, içtenliğini, bunu hissedebilmiştim zaten izlerken. E, ve kendisini e, yakinen gördüğüm zaman e, ekranda göründüğünden daha doğal, e, daha candan ve daha içten olduğunu e, ve haksız yere sevmediğimi e, kabullendim zaten ben de kendim. <clears throat> Şöyle bir şey soracağım ben. Benim kafama takılan sorulardan, o yüzden Emre'ye soracağım. E, en son e, çıkmış olduğunuz ödül yemeğinde Ayça sizden ikinci bir şansı deni istediği zaman e, ben bu kadar kötü bir insan mıyım, niçin bana ikinci şansı vermiyorsun dediğinde e, önce e, güvenin yok olduğunu, sonra saygının yok olduğundan bahsettin Emre'cim. E, Ayça e, peki sevgi bitti mi dediğinde bu soruya tam net bir cevap vermedin. E, sevginin olması, e, güven yoksa sevginin olması hiç önemli değil gibi bir şey söyledin. Ben de bundan ve benim gibi düşünen birçok I M C'nin de e, senin Ayça'ya karşı sevginin bittiğini düşünmüyoruz.
Peki sevgi bitmese bile saygı ve güven biterse bir ilişkinin devamı için yeterli midir Belgin Hanım?
Yani ben şöyle bir şey Peki ben hani onu şu şekil algıladım. Ee, sanki Ayça tekrardan güvenini kazanırsa bu sevgi devam eder diye düşündüm. Bunun cevabını sormak istiyorum.
Belgin Hanım, siz de hoş geldiniz tekrar. Ee, teşekkür ediyorum, buralara kadar zahmet etmişsiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
<clears throat> Öncelikle e, şimdi bu ilişkinin bitmesine sebep olan kişi sanıyorum sizin gözünüzde benim. Ama e, yanlış kişiyi, yani soru bombardımanına tutuyorsunuz.
Ya e, yanlış olmasın.
Çünkü şöyle, e, bakın e, ben gerçekten ister miydim sizce o resimlerin buraya gelmesini?
Hani
Ya da ben gerçekten ister miydim durumun bu şekilde sonuçlanmasını? Sonuçta Ayça da bir e, ailesi var. O da e, burada, mutluluk için burada. Yani mutlu giden bir şeyin bozulmasına ben izin verir miydim sizce? Yani bir, bir kendinizi yerine koy, yerim, benim yerime koyun. Ya, oğlunuz var mı bilmiyorum.
var, yirmi bir yaşında oğlum var.
Ya yirmi bir yaşında oğlunuz var. Oğlunuz bir birliktelik içerisinde ve e, karşısındaki insana güven duymuyor artık. Ne yaparsınız? Oğlum devam et mi dersiniz?
Ama ben e, bakın olayı şöyle düşünüyorum.
Yani beni de bir evladınız olarak düşünün ve benim açımdan da bakmayı lütfen deneyin, olur mu?
Tabii tabii. Tabii tabii objektif olarak bakarak değerlendiriyorum ben zaten. Ee, şu an hani e, olayı tekrar tekrar gündeme getirmek istemiyorum ama sizin hani bitme olayınız bu olduğu için söylüyorum tekrardan bunu. Ee, ben orada e, Ayça'nın size ihanet ettiğini düşünmüyorum.
Peki Ayça'ya sordunuz mu hiç?
Yani ben şöyle düşünüyorum.
Neden? E, yani sorun Ayça'ya.
Ayça'ya hadi şimdi sorun.
Yani ben onu şu şekil, önce kendi yorumumu söyleyeyim, sorayım.
Neden peki?
Ee, ben hani e, sürekli bunu savundum. O yüzden ben Ayça'nın bu kadar çok sürekli arkasındayım. Ben eski eş, ben şu an evliyim. Hani ilk evliliğim zaten. Hani Allah uzun ömür versin, sonuna kadar devam etsin tabii, o ayrı. Ama insanların hayatında ex kişiler, e, es, aman eski e, hayatında kalan kişiler olabilir. Yani ben e, eşimden ayrılmış olabilirim, sevgilimden ayrılmış olabilirim. Ama bir alışveriş merkezinde tesadüfen karşılaşıp bir on dakika konuşmayı ben ihanet olarak görmüyorum. Tamam, Sizin isteğiniz e, orada oturmamalıydı, kalkmalıydı. O bir hata olarak görüyorum.
Tek sorun sizce fotoğraflar mıydı? Sonrasında olanları izlediniz mi?
Ya tabii ki tavırları da gördüm ama tavırlar da e, tamam Ayça o tavırlarında belki hatalıydı. Hani farklı davranması gerekiyordu. Siz de o şekilde söylediniz ama ben şu şekilde değerlendiriyorum. O evin içinde e, Tankut'tan çok teşekkür ederim bu arada Tankut'a da. Tankut'un haricinde <laughs> kesinlikle hiç kimse Ayça'nın açısından olayı düşünmedi. Yani herkes sanki hani Ayça'nın küçücük bir açığını bekliyormuş da hani biz hepimiz birlikte ona üstlenelim, hani üstüne gidelim diye düşündü. Hani biz I M'ciler olarak, hani Ayça'yı sevenler olarak biz ekrandan bunu bu şekil gördük.
Ya yalnız I am Ay Ayça ve Emre'nin isminden oluşan bir durum ama siz buraya direkt Ayça olarak gelmişsiniz.
Evet biliyorum. Hayır, biz ikinizi
Evet, ben Belgin Hanım
Ben onu anladım.
birleştirmek için geldik.
burada Emre'ye hak vermek zorundayım.
Ben
Siz Ayça ve Emre'ye şu anda soru sormuyorsunuz. Emre'ye telkinde bulunuyorsunuz ve
evet.
Telkin değil.
kendi yorumlarınızı söylüyorsunuz. Halbuki bizim arzuladığımız şey, merak ettiğiniz şeyler var. Buraya kadar gelmişken, hazır onların yüzleri de size dönükken rica edeceğim sorunuzu sorun.
Ama işte biz...
Onlar zaten biliyor. Emre'ye biz defalarca bunu burada söyledik, mesajları okuduk, baş başa kalmaları için fırsatlar verdik. Hatta işte destekledik, sevgi önemlidir. Onlar zaten biliyor ama bir erkeğin veya bir kadının kararını yargılayıp değerlendirmektense hani soru olarak sorarsanız daha faydalı olur gibime geliyor.
Yok, ben Emre'nin sorusuna karşılık cevap verdim. Hani o olaylardan sonraki resimlerden değil, sadece Ayça'nın tepkilerinden dolayıydı. Hani benim tavrım derken.
Bakın çok teşekkür ediyorum size. Ee, yani Ayça'yı çok sevdiğiniz zaten belli. Ee, bunu yok.
Biz sizi de seviyoruz. Bir tek Ayça'yı değil. Biz ikinizi seviyoruz. Biz ayrı düşünmüyoruz asla.
Yok ya, yalnız e, yani hani objektiflik göremiyorum sizde. Çünkü benim açımdan hiç olaylara bakmıyorsunuz.
Ama sizin açınızdan da bakarak söylüyorum.
Çünkü söylediğiniz, bulunduğunuz telkinlerde her zaman e, Ayça'nın haklılığını savunuyorsunuz şu anda bana ama e, bakın ben burada kendimi zaten defalarca ifade ettim.
Hani
Yani bitmiş bir şeyi yeniden küllerinden alevlendiremem. Ya da e, karşımdaki insanın bana karşı ya da ona karşı benim bitirmiş olduğum saygıyı yeniden kazanamam. Çünkü bunlar sadece bana yapılan saygısızlıklar ya da e, şahsıma yapılan saygı saygı bozukluğu değildi. Aileme karşı da yapılan şeyler vardı. E, ben Türk örf ve adetlerine göre yetiştirilmiş bir adamım. Benim dünya üzerinde en değer verdiğim insan annemdir. Onun dışında eşim, dostum, akrabalarımdır. Onlara karşı yapılan yanlışlar da e, benim sorumluluğumda. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ben karşımdaki insanın, eş adayı olan kişinin, benim adayım olan kişinin ailesine en ufak bir saygısızlıkta bulunmam. Bunu, bulunulduğu zaman da bu benim e, affedebileceğim şeyler arasında değil. Yani bunlar bir taneyle sınırlı olan şeyler değil. Lütfen benim açımdan da bakmayı deneyin, olur mu?
Sorum Ayça'ya. Yani biz aslında gerçekten Emre ile Ayça'yı duymak istemiyoruz. Çünkü e, Tankut'la Ayça'nın olabileceğine inanıyoruz.
Allah Allah.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.